İstanbul'da ekmeğin zamlı fiyatı belli oldu. Şu anda beş liraya satılan iki yüz kırk gramlık ekmeğin fiyatı yılbaşından sonra altı lira olacak.
İstanbul Ticaret Odası meclis toplantısında İstanbul'da ekmeğin kilogram fiyatına yüzde yirmi sekiz virgül dokuz zam yapma kararı aldı. Bir süredir girdi maliyetlerinin yüksekliği nedeniyle zam yapmak isteyen fırıncıların talebi İTO Meclisi'nde görüşüldü. Alınan kararla İstanbul'da ekmeğin fiyatı bir yıl içinde toplam yetmiş bir virgül dört oranında zamlandı. Oy çokluğuyla kabul edilen karara göre şu an dört T L'ye satılan iki yüz on gramlık ekmek yılbaşından sonra beş T L'ye satılabilecek. İstanbul'un büyük bölümünde ekmek zaten beş liraya satılıyor. bir Ocak'tan sonra beş liradan satılmaya devam edecek ekmeğin gramajı azalacak. İTO yetkililerinin verdiği bilgiye göre yılbaşından sonra iki yüz kırk gram olan ekmekse altı T L'den satılacak.